Evet arkadaşlar, e, sözde cam krikocuları ustaların iki yüz lira verip de yapamadığını şu an ben yapmış bulunmaktayım. E, bir adet dişli makara, bir kutuda gres yaptım. Temizliğini yaptım. Şu an cillop gibi. Taktığımda gene sorun devam etti ama fakat şunun içindeki e, bilyeli halat, halatın araları, bilyeleri açılmış. Açılma yapmış yaydan dolayı. E, onun çözümünde e, iki tane bilyenin arasına bildiğimiz cırcır veya klips deniliyor. Onlardan incelerinden iki tane sıktım, koydum. Aralarında daraltmış oldum. Ee, şu an montajını yaptım. on numara oldu.
Down if you go, yeah, I'm sick of all these dick riders. I'm tryna get my feelings on this shit higher. Uh, pour another line if I get tired. She a real bad bitch, call her spit fire. When you wiggle all that shit, make me spit fire. I'm working it, but these bitches on my fucking rider. Oh well, oh shit, I'm a fucking liar. I'm talking all this shit, now you be fire. I am not afraid of all the lakes I go. I was already gonna let ties go. I am already on the gas, running red lights slow. Probably shouldn't do this every day, I know. Probably should.